Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bir şarjlı dikey süpürge pillerinin değişimini yapacağız. Marka Electrolux arkadaşlar. on dört nokta dört volt Lion pillerden oluşuyor. Bataryamızı e, kısmı olan e, buradaki bölümü söktük. Görmüş olduğunuz gibi bu makinamızın parçaları. Evet, bu da süpürgemizin ana beyni arkadaşlar. Motor kısmı yani. Kapağını çıkarttık. Görmüş olduğunuz gibi. Burası süpürgemizin arkadaşlar işlev gören, yani e, turbosunu sağlayan, durduran, çalıştıran kısım burası. Görmüş olduğunuz gibi iki tane pil burada var arkadaşlar. İki tane pil de burada var. Bunların değişimini yapacağız. Bunların değişimini burada görmüş olduğunuz gibi sıfır e, Aspilsan pillerle gerçekleştireceğiz. Üzerindeki pil kaç miliamper onu göremedim, yazmıyordu. Çıkarttığım zaman e, görükürse onu da bilmiyorum ama herhalde yazmıyor diye tahmin ediyorum. E, tahminimce de üstündeki iki bin beş yüz miliamper bir pildir büyük bir ihtimalle. Biz de bunu iki bin dokuz yüz miliamper pille değişimini yapacağız biraz sonra. Evet, hadi başlayalım bakalım. Evet, ilk pilimizin artı ve eksi kısmını bağladık, puntaladık arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu bu şekilde birleştirilmiş. Şimdi sıra neye geldi? Sıra şuradaki bağlantıları yapmaya geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki iki pilin bağlantısını yaptık. Ee, şu an yerine oturtturduk. Tam e, yerine geçmedi tabii ki. Daha yapacağımız birkaç bir şey var. Ee, şu N T C'yi de, yani ısı sensörünü de arkadaşlar pilin üzerine şu şekilde yapıştıracağız. Bu da burada kalacak. Hemen şöyle onu da yapıştıralım. Tek elle biraz zor oluyor. Bir saniye. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an tam yerine oturdu. N T C'yi de bantla yapıştırdık arkadaşlar. Bu burada kalacak. Bu ısı sensörü aynı zamanda şöyle söyleyeyim, pillerin ısısını ölçüyor. Fazla bir ısı meydana geldiği zaman bu devreye kart giriyor ve o da istop ediyor arkadaşlar. Duruyor yani. Evet arkadaşlar, buradaki iki pilin de bağlantısını yaptık. Burası da bitmişti. Burası da bitti. Şimdi bağlantılarını yaptık. Her şey hazır. Motorumuzu yerine, yerine takacağız. Ondan sonra bunları yerine oturtacağız. Bir çalıştıracağız. Ondan sonra şarj alıp almadığını deneyeceğiz. Ondan sonra müşteriye teslim edeceğiz Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, motoru da yerine koyduk ve düğmemize basalım. Çalışacak mı? Evet. Mükemmel. Şimdi bunu toplayalım. Bir de şarj alıp almadığını kontrol edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi şarj alıp almadığını deniyoruz. Şunu bir yerine oturturursak şu şekilde. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şarj almaya başladı. Evet, mükemmel. Her şey hazır. Müşterimize hazırlı, hayırlı uğurlu olsun. Eline geçince şarjını dolduracak. Ondan sonra temizliğe devam diyoruz. Evet, şarjdan şunu çıkartalım şöyle bir. Basalım. Evet. Güzel. Çekiyor. Evet, bir. Burası ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şuraya basınca da kapak çıkıyor. Bunu, bir de bunu bu şekilde çalıştıralım boştayken. Evet. Bu da tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet.